Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. Saç stili olimpiyatları olsaydı sana altın madalya verirdim. Bitirdiğin zaman kazandığın ödülü görmek için hediyeye dokun. Hakkını verdin. Albüme yaptıklarına bayıldım. Bu senin dekorasyonun. İstediğin yere yerleştirebilir, döndürebilir ve parmaklarınla boyutlandırabilirsin. Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Yaşasın! New York adeta modanın başkenti. Uygun bir saç stili kombinasyonu bulmak çok zor olacak. Saç stili olimpiyatları olsaydı sana altın madalya verirdim. Büyük gösteriye hazır mısın? Mükemmel. Aferin. Bakalım sayfada nasıl görünecek. Aferin. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Çilek kadar güzel bir tatil geçir.